Belediyenin bunun haberi vardır olur mu?
Malatya İnönü Caddesi Sıtma Pınarı ile Şifa Mahallesi arasında bulunan iki yıllık bina sekiz Kasım iki bin yirmi bir saat on altı ellide birdenbire çöktü.
Allah Allah, sen sabır.
Altta iş yerleri vardı. İşte kahvehane. Eski bina. Önce kolonlar kesildi dendi. Ee, sonra inşaat mühendisi olan bir öğretim üyesi gayet mantıklı bir açıklama yaptı. Ee, bu bina yığma, kolonsuz dedi. Ee, kolon görevini üstlenen duvarlar varmış, yani taşıyıcı duvarlar. Ee, sonradan aldığımız duyuma göre o duvarlardan biri kaldırılmaya çalışılıyor, yer birleştirilmek amacıyla. Tabii taşıyıcı kolon görevini üstlenen duvar kalkınca bina çöküyor. Malatya Valisi'nin son açıklamasına göre dört kişi yoğun bakımda ama hayati tehlikeleri bulunmuyor. Diğerleri hafif yaralı. Ölüm yaşanmadı. Üç kişi kendi kendine kurtuldu. on dört kişi ekipler tarafından, kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı diye açıklama yaptı Malatya Valisi. İş yeri sahipleri de dahil dört kişi de gözaltına alındı. Evet, arkada Malatya İmam Hatip Lisesi var. Tam bunun arkasında şu görünen bina İmam Hatip Lisesi. Biraz sağ tarafta Cumhuriyet İlkokulu var. altmış yıllık da olsa bina çok sağlam. Fakat işte böyle tadilat olunca odalar birleştirilmek üzere o kolon görevini üstlenen duvar kaldırılınca haliyle taşıyamıyor ağır yükü.
Dün trafiğe kapatılmıştı bu yol. Şimdi iki katlı bir binanın çökmesi sonucu e, itfaiye, işte askeri birlikler, bütün kurtarma ekipleri, hatta e, komşu illerden de buraya akın ettiler kurtarma ekipleri. Yani iki katlı bir bina ile bu kadar e, mücadele ettiğinize göre şöyle bir şiddetli bir depremde e, ana babalık gününe dönüyor. Böyle ortalık karma karışık oluyor. O zamanki hali düşünemiyorum.
Sen ona ödeyeceksin. İki ay sonra ödemeye başlıyorsun.
Evet, buradan istasyona doğru gidiliyor. Büyükşehir Belediye binası var. A V M var. Ee, sol tarafımda Sümer Park var. Ve şu ilerideki de polis evi. Polis konuk evi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sen çok küçüksün bunu taşımak için, değil mi?